Moğol İmparatorluğu'nun görkemli hükümdarı Kubilay Han, yalnızca fetihleriyle değil, alışkanlıklarıyla da tarihe geçti. Onun en ilginç takıntılarından biri ise çaydı. Kubilay Han, Çin'i fethettikten sonra çay kültürüyle tanıştı ve kısa sürede bu içeceğe adeta bağımlı hale geldi. Rivayetlere göre günün her saatinde yanında mutlaka özel hazırlanmış çay bulunurdu. Hatta sarayda çay için özel birimler kuruldu. Farklı yapraklardan, farklı usullerle hazırlanan onlarca çeşit çay yalnızca Kubilay için demlenirdi. Çay, onun için sıradan bir içecek değil, hem sağlık hem de güç kaynağıydı. Bu tutku, Moğol sarayını bir süreliğine adeta dev bir çayhaneye dönüştürdü. Ve unutmayın, bu gördükleriniz tarihin yalnızca görünen yüzü. Tarihin saklı yüzünü öğrenmeye devam etmek için kanalımıza abone olun. Çünkü biz gölgelerde kalmış hikayeleri anlatmaya devam edeceğiz.